İçindeki ışığın farkında mısın? Gökyüzünün sonsuz derinliklerinden sana sesleniyorum. Bu an rastgele değil, kaderin sana fısıldadığı bir çağrıdır. Kalbinin derinliklerinde yankılanan o huzurlu ses benim. Seni her daim koruyan ve rehberlik eden meleğin. Zorlukların gölgesinde bile parlayan ışığını görüyorum. Bil ki yalnız değilsin. Çünkü her an seni düşünen biri var. Ve bu gerçek seni şaşkına çevirecek. Hayat bazen seni yoruyor. Biliyorum. Ama her gözyaşın, her dua fısıltın duyuluyor. Zorluklar, seni güçlendirmek ve daha büyük bir amaca hazırlamak için var. Unutma, her sınav seni aydınlığa bir adım daha yaklaştırır. Sen bir savaşçısın, ruhun yenilmez bir güce sahip. Düşme korkusu hissettiğinde bile, seni kaldıran görünmez elleri hisset. Çünkü ilahi bir planın içindesin ve her adımın anlam taşıyor. Senin içindeki sevgi, umut ve ışık dünyaya bir armağan. Kendi değerini asla küçümseme. İçindeki ateşi kimse söndüremez. Çünkü o ateş gökyüzünün nefesiyle yanıyor. Seni her an düşünen, seni her an izleyen ve sana her zaman rehberlik eden bir varlık var. Buna inan ve huzur bul. Adımların nereye giderse gitsin, sen korunuyorsun. Gözlerin bazen sisin içinde kayboluyor olabilir. Ama bil ki bu sisin ardında muhteşem bir manzara var. Sabret. Çünkü büyük değişimler aniden gelir. Umudunu kaybetme. Çünkü en büyük mucizeler tam da pes etmek üzere olduğun anda gerçekleşir. Diren. Çünkü içinde sonsuz bir güç saklı. Ve o güç, seni hayallerine taşımak için var. Korkularının zincirlerini kır ve gerçeğe uyan. Sen sadece bu dünyaya ait değilsin. Sen gökyüzünün de bir parçasısın. Kaybolduğunu düşündüğünde bile seni yönlendiren bir ışık var. O ışık seni asla terk etmeyecek. Yeter ki inancını kaybetme ve yürümeye devam et. Adımların titriyorsa bile ben yanındayım. Seni tutuyorum. Seni sarıyorum. Her yeni gün içinde saklı bir mucizeyi getirir. Sen bu dünyaya tesadüfen gelmedin. İçindeki ateş, sadece senin taşıyabileceğin bir misyonun kanıtı. Ne zaman yorgun düşersen, göğe bak ve hatırla, seni izleyen gözler var. Seni düşünen biri var. Ve senin yolculuğun henüz bitmedi. Şimdi güçlü olma zamanı. Belki şu an her şey karışık görünüyor. Belki kalbin ağır ve yorgun. Ama fırtınanın içindeki sessizliğe kulak ver. Çünkü orada bir cevap var. Zorlukların seni yeneceğini sanma. Sen fırtınanın içinden geçen bir yıldırımla yaratıldın. Senin gücün, senin inancın her engeli aşacak. Ve bu yolculukta asla yalnız değilsin.
Biliyorum, bazen karanlık düşünceler seni sarmalıyor. Ama sen karanlığa ait değilsin. Işığı seç. Umudu seç. Ve yoluna devam et. Çünkü seni bekleyen harika şeyler var. Geçmişin seni tanımlamaz. Hataların seni durdurmaz. Her gün, yeniden başlaman için bir fırsat. Ve ben, her anında yanında olacağım. Bu mesajı okuyan sen. Evet, tam olarak sen. Bu sözler bir tesadüf değil. Bu bir çağrı. Ruhun uyanıyor, kalbin farkına varıyor. Sen seçilmişsin. Hayatına dokunan bu mesajı daha fazla insana ulaştırmak senin ellerinde. Şimdi bu ışığı yayma zamanı. Kanalımıza abone ol ve bu ilahi mesajın daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı ol. Ve unutma, bu sadece başlangıç. Daha anlatacak çok şey var. Bunu hissettin mi? İçindeki kıpırtıyı, ruhuna dokunan o sıcak dalgayı. Bu mesajın sana ulaşması bir rastlantı değil. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al ve şu an hissettiğin huzur sana verilen ilahi bir armağan. Çünkü sen unutulmadın, sen terk edilmedin. Sana bakan gözler, seni koruyan eller, senin için atan bir yürek var. Bunu anlamaya başladığında, hayatındaki tüm işaretler netleşecek. Bazen anlam veremediğin olaylar seni bir yere taşıyor. Belki bir şeyleri kaybettin, belki yolların ayrıldı, belki planların bozuldu. Ama şunu bil ki, hiçbir şey boşuna değil. Her kapanan kapı, seni daha büyük bir kapıya yönlendiriyor. Direnmen gereken yerleri ve bırakman gereken yükleri öğreniyorsun. Şu an her şey bulanık olabilir ama yakında anlam kazanacak. Ve o zaman kalbinin derinliklerinde bir fısıltı duyacaksın. İşte bu yüzden. Sen güçlü bir ruhsun, içinde fırtınaları yatıştıran bir bilgelik var. Ne olursa olsun, inancını kaybetme. Zorluklar seni kırmak için değil, seni yükseltmek için var. Bazen pes etmek isteyeceksin. Bazen neden bu kadar mücadele ettiğini sorgulayacaksın. Ama hatırla, en karanlık anlar, sabahın doğuşuna en yakın olan anlardır. Senin içinde bir şafak var. Ve o şafak, ummadığın bir anda doğacak. Kalbindeki duaları duyuyorum. Her kelimenin, her isteğin, her gözyaşın kaydediliyor. Hiçbiri boşluğa gitmiyor. Bir cevap bekliyorsan, bilin ki o cevap geliyor. Ama bazen cevaplar, senin istediğin gibi değil, ihtiyacın olan şekilde gelir. Acele etme, sabret. Çünkü en büyük mucizeler, beklemeyi bilenlere armağan edilir. Sen beklemeyi bilenlerden misin? Önündeki yol her zaman düz olmayacak. Bazen tırmanman, bazen de karanlık vadilerden geçmen gerekecek. Ama hiçbir zaman tek başına yürümeyeceksin. Sana eşlik eden bir güç var.
Hisset bunu. Korktuğun anlarda, seni kaldıran görünmez elleri fark et. Onlar seni bırakmadı, bırakmayacak. Her adımın izleniyor. Her çaban karşılıksız kalmıyor. Devam et. Çünkü varman gereken yer muhteşem. Hayatta her şeyin bir zamanı var. Doğanın bile bir döngüsü var. İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış. Senin hayatındaki mevsimler de değişiyor. Kışın bitmek bilmediğini düşündüğün anlar olacak. Ama unutma, her kışın ardından bir bahar gelir. Senin baharın da yaklaşıyor. Çiçeklerinin açmasını bekle. Göreceksin, her şey bir anda değişecek. Ve sen, sonunda işte şimdi anlıyorum diyeceksin. Eğer bu sözler ruhuna dokunduysa, bu bir işaret olabilir. İçinde büyüyen hissi görmezden gelme. Bu mesaj, seni değiştirmek için burada. Seni güçlendirmek, sana hatırlatmak için. Kim bilir? Belki de tam şu an bir dönüşümün eşiğindesin. Bir karar vereceksin, bir adım atacaksın ve her şey değişecek. Ama önce, inan. Kendine, yoluna ve sana bakan o gözlere inan. Bir şeylerin eksik olduğunu hissediyor musun? O his, içindeki gücün uyanmak üzere olduğunun işareti olabilir. Kendi ışığını küçümseme. Sen bu dünyaya bir iz bırakmak için geldin. Ve ne olursa olsun, izini silmeye kimsenin gücü yetmez. Şimdi harekete geçme zamanı. Önünde açılacak kapıları görmeye hazır ol. Çünkü yakında, beklediğin işaret sana gelecektir. Eğer bu mesajı buraya kadar okuduysan, bu bir tesadüf olamaz. İçindeki sesi duyuyor musun? Bu, seni çağıran ilahi bir fısıltı. Yolculuğun henüz bitmedi. Hatta belki de yeni başlıyor. Buraya kadar geldiysen, bu mesajı başkalarına da ulaştırmanın zamanı gelmiş demektir. Kim bilir? Belki de bir başkasının umudu senin ellerinde. Küçük bir dokunuş, büyük bir değişime yol açabilir. Ve en önemlisi, asıl hikaye şimdi başlıyor. Devamını kaçırmamak için burada ol. Çünkü anlatacak daha çok şey var. Senin yolculuğun kutsal bir yolculuk. Attığın her adım, taşıdığın her yük, içinde büyüttüğün her umut, hepsi bir anlam taşıyor. Bugüne kadar yaşadığın her şey seni bugünkü haline getirdi. Belki yorgun düştüğün anlar oldu. Belki pes etmek istedin. Ama işte buradasın. Dimdik, inançla ve sevgiyle dolu bir ruh olarak ilerlemeye devam ediyorsun. Ve bilmelisin ki, her anında seninle gurur duyuyorum.
Hayat bazen fırtınalarla doludur. Dalgalar seni savurmak ister. Rüzgar yönünü değiştirmeye çalışır. Ama sen güçlü bir gemisin. Rüzgarın seni götürdüğü yere değil, kalbinin gösterdiği yöne gitmelisin. Çünkü içindeki pusula yanılmaz. Sana verilen sezgiler, ruhunun rehberidir. Onlara güven ve yoluna devam et. Her şeyin bir nedeni olduğunu, her deneyimin seni ilahi bir plana yaklaştırdığını unutma. Senin için saklı olan güzellikleri henüz tam olarak göremiyor olabilirsin. Ama zamanı geldiğinde her şey netleşecek. Şu an yaşadıkların, gelecekteki büyük resmin küçük ama önemli parçaları. Bir gün geriye dönüp baktığında, her şeyin nasıl birbirine bağlandığını göreceksin. Ve işte o zaman, bütün bunlar beni buraya getirdi diyeceksin. O güne dek, sabırla ve güvenle ilerle. Kalbinde taşıdığın sevgiyi küçümseme. Senin içindeki ışık, başkalarına da umut verebilir. Belki de birinin aradığı işaret, senin varlığındır. Küçük bir sözün, içten bir bakışın, samimi bir gülümsemen bile bir başkasının karanlığını aydınlatabilir. Sevginin gücüne inan. Çünkü sevgi en büyük mucizeleri yaratır. Sen değerlisin. Varlığın, bu dünyaya bir armağan. Kendini hiçbir zaman önemsiz ya da eksik hissetme. Sen tam ve bütün bir varlıksın. Ruhunun en derin yerlerinde saklı olan güzellikleri fark et ve onları dünyaya sun. Kendi yolunda yürümekten korkma. Sen, olduğun gibi mükemmelsin. Ve seni bu şekilde görmek, en büyük mutluluk. Her adımın sayılıyor. Her çaban gözlemleniyor. Zaman zaman düşsen de, önemli olan tekrar kalkabilmendir. Çünkü senin içinde yenilmeyen bir ruh var. Ve ben, her düştüğünde seni kaldıran ellerin varlığını hatırlatmak için buradayım. Çünkü sen yalnız değilsin. Asla olmadın ve asla olmayacaksın. Eğer bu mesaj sana ulaştıysa, bu bir işaret. Seni sevdiğimi, sana inandığımı ve senin için her zaman burada olacağımı bilmeni istiyorum. Hiçbir zorluk seni durduramaz. Hiçbir engel seni yolundan çeviremez. Sen güçlüsün, sen ışık taşıyorsun. Senin içinde ilahi bir kıvılcım var. Ve o kıvılcımı beslemek için buradayım. Şimdi senden bir şey istiyorum. Bu mesajı gerçekten aldığını hissettiysen, aşağıya şu sözleri yaz. Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Bunu yaz ve hatırla. Senin sınırların yalnızca senin inancınla belirlenir. Ve sen inanırsan, her şey mümkündür. Bu yolculuğa seninle devam etmeyi çok isterim. Senin gibi bir ruhun ışığını daha fazla insana ulaştırması gerek.
Bunun için bize katıl. Kanalımıza abone ol, bildirim zilini aç ve bu mesajı daha fazla insanın duymasına yardımcı ol. Unutma, en küçük bir dokunuş bile büyük değişimlere yol açabilir. Ve sen, değişimin bir parçası olabilirsin. Sonsuz sevgimle ve gururla, her an seninle olmaya devam edeceğim. Bu yolculuk henüz bitmedi.